Sonbahar sana da ölümü hatırlatıyor mu Belgin?
Ölümü mü?
Mesela bu sarı yaprak bize bir gün nasıl düşeceğimizi anlatıyor sanki. Yemyeşil hayatlar yaşasak da, her düştüğümüzde içimizde tekrar ayağa kalkıp yaşamaya devam edecek gücü bulsak da, bir gün son bir kez düşüp bir daha hiç ayağa kalkmayacağımızı göstermeye çalışıyor sanki.
Peki ya daha sonbahar gelmeden sararıp solan ve her gece ne olur güçlü bir rüzgar essin de bu işkenceye bir son verip beni dalımdan uçursun diye dua eden ama bir türlü düşemeyen, yaşamaya devam eden bir yaprak sana neyi hatırlatıyor Sinan?
Seni Belgin, seni.
İyi misin Sinan?
İyiyim canım.
Bazen hastalığına sevindiğini düşünüyorum, biliyor musun?
Sevinmek mi?
Sanki çoktan ölüme teslim olmuşsun. Ona karşı hiç mücadele etmiyorsun. Sanki onu bir kurtuluş olarak görüyorsun.
Geri kalan her gününü bir ömür gibi yaşamak varken, yenemeyeceğini bildiğin bir düşmana karşı savaşmaya, zaten her günü kavgayla geçmiş bir hayatın son günlerini savaşla, kavgayla geçirmeye ne gerek var ki?
Belki yalnızken bu kadar umutsuz olabilirdin. Ama şimdi ben varım. Kızımız var. Artık kendini daha güçlü hissetmiyor musun? En azından artık yaşamak için ne kadar çok sebebin olduğunu görmüyor musun Sinan? Hem doktorlar hala tedavi için şansın olduğunu söylemişler Müfit Bey'e.
Burayı hatırlıyor musun Belgin?
Hı hı. Hafta sonlarında seninle sık sık gelirdik bu ormana.
Hı hı.
Hatta bir film çekiminde.
Hayır Belgin, hayır. Tam buradan söz ediyorum ben.
Tam buradan mı?
Hı hı. Sana yardımcı olmamı ister misin?
Lütfen.
Şimdi hatırladın mı?
<laughs> Aman Allah'ım.
<laughs>
Burası, burası beni ilk kez öptüğün yer Sinan.
Evet. <laughs> Sen yokken, yani ben yokken sık sık buraya gelip hep o anı düşünürdüm biliyor musun? Bir gün tekrar seni tam burada öpmeden, bir gün aynı o gün ilk kez yaptığım gibi sana seni ne kadar çok sevdiğimi söyleyemeden Tanrı beni yanına almasın diye hep dua ederdim.
Bak işte, duaların kabul olmuş Sinan. İşte buradayım, yanındayım.
Seni seviyorum Belgin.
Ve son günümüzde de aynı ilk günkü kadar seviyor olacağım seni.
Ben de, ben de seni seviyorum Sinan. Hem de çok seviyorum. Seni tekrar kaybetmek istemiyorum. Ne olur pes etme Sinan. Ne olur kendin için değilse bile benim için mücadele et. Sakın bir daha elimi bırakma. Sakın bir daha yok olma. Söz ver bana Sinan. Söz ver bana.
Söz Belgin. Söz.
Bir an önce seni yurt dışına çıkartıp geri kalan tedavine devam etmeliyiz. Müfit Bey doktorların orada olduğunu söylemişti. Canım benim.
Allah kahretsin.
Sinan, ne oluyor Sinan?
Allah kahretsin, fark ettiler bizi.
Abi ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Kaçacağız tabii, çabuk ol gel.
Gölün karşısında birileri fotoğrafımızı çekiyor. Siz uyuyorsunuz salak herifler. Acele edin. Yakalayın şunları çabuk.
Baş üstüne efendim.
Aman Allah'ım. Ne oluyor Sinan? Neler oluyor?
Galiba bizi buldular Belgin.
Bizi buldular mı? Kimler? Kimler bizi buldu Sinan?
Kaçıyorlar, acele et çabuk. Koş hadi koş. Yakalayalım çabuk hadi.
Aman Allah'ım. Neler oluyor Sinan?
Sizi hemen buradan çıkartmamız lazım efendim.
Tamam tamam. Siz önce Belgin Hanım'ı çıkarın.
Hayır Sinan.
Baş üstüne efendim. Belgin Hanım lütfen bizimle gelin.
Hala, hala bizi kimin bulduğunu söylemedin Sinan.
Şimdi bunun için vaktimiz yok. Sana sonra her şeyi anlatacağım. Şimdi acele et hadi.
Hayır Sinan. Ben artık her gün yeni bir şeyler öğrenmekten bıktım. Yoruldum artık. Seni burada bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Bana bir daha hiç ayrılmayacağımıza söz vermiştin.
Dinle beni Belgin, dinle beni! Şu anda sen benden daha çok tehlikedesin. Ve ne yazık ki benim gücüm seni onlara karşı korumaya yetmez.
Kimlere karşı Sinan, kimlere karşı?
Şimdi hemen Memoli'nin yanına git. En emin yer orası. Ve sakın onun yanından ayrılma.
Memoli'nin mi?
Evet. Artık seni bir tek o koruyabilir.
Ama Sinan, ama... Ah!
Acele et. Acele et.
Benimle gelin efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.